Bölüm dört. Tohum benzetmesi.
İsa göl kıyısında halka yine ders vermeye başladı. Çevresinde öyle büyük bir kalabalık toplandı ki, kendisi göldeki bir kayığa binip oturdu. Bütün kalabalık göl kıyısında karada duruyordu. İsa onlara benzetmelerle birçok şeyler öğretiyordu. Öğretirken
Şunu dinleyin.
dedi.
Ekincinin biri tohum ekmeye çıkmış. Ektiği tohumlardan kimi yol kenarına düşmüş, kuşlar gelip bunları yemiş. Kimi toprağı az olan kayalık yere düşmüş. Toprak derin olmadığından hemen filizlenmişler. Ne var ki güneş doğunca kavrulmuşlar ve kök salamadıkları için kuruyup gitmişler. Kimi de dikenler arasına düşmüş. Dikenler büyümüş, filizleri boğmuş. Bu filizler de ürün verememiş. Kimi ise iyi toprağa düşmüş, büyüyüp çoğalmış, ürün vermiş. Bazısı otuz, bazısı altmış, bazısı da yüz kat ürün vermiş.
Sonra İsa şunu ekledi.
İşitecek kulağı olan işitsin.
Benzetmelerin amacı.
On ikilerle diğer izleyicileri İsa ile yalnız kalınca kendisinden benzetmelerin anlamını sordular. O da onlara şöyle dedi.
Tanrı'nın egemenliğinin sırrı sizlere açıklandı. Ama dışarıda olanlara her şey benzetmelerle anlatılır. Öyle ki, bakıp bakıp görmesinler, duyup duyup anlamasınlar da dönüp bağışlanmasınlar.
Tohum benzetmesi açıklanıyor.
İsa sonra onlara
Siz bu benzetmeyi anlamıyor musunuz?
dedi.
Öyleyse bütün diğer benzetmeleri nasıl anlayacaksınız? Ekincinin ektiği Tanrı sözüdür. Bazı insanlar sözün ekildiği yerde yol kenarına düşen tohumlara benzer. Bunlar sözü işitir işitmez şeytan gelir. Yüreklerine ekilen sözü alır götürür. Kayalık yerlere ekilenler ise işittikleri sözü hemen sevinçle kabul eden ama kök salamadıkları için ancak bir süre dayanan kişilerdir. Böyleleri Tanrı sözünden ötürü sıkıntı ya da zulme uğrayınca hemen sendeleyip düşerler.
Yine bazıları dikenler arasında ekilen tohumlara benzerler. Bunlar sözü işitirler ama dünyasal kaygılar, zenginliğin aldatıcılığı veya daha başka hevesler araya girip sözü boğar ve ürün vermesini engeller. İyi toprağa ekilenler ise sözü işiten, onu benimseyen, kimi otuz, kimi altmış, kimi de yüz kat ürün veren kişilerdir.
Kandil kandilliğe konur.
Onlara
Kandili tahıl ölçeğinin ya da yatağın altına koymak için mi getirirler?
dedi.
Kandilliğe koymak için değil mi? Gizli olan ne varsa açığa çıkarılmak üzere gizlenmiştir. Saklı olan ne varsa aydınlığa çıkmak üzere saklanmıştır. İşitecek kulağı olan işitsin.
İsa şöyle devam etti.
İşittiklerinize dikkat edin. Hangi ölçekte ölçerseniz size de aynı ölçek uygulanacak. Hatta size daha fazlası verilecek. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek. Ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacak.
Filizlenen tohum.
Sonra İsa şöyle dedi.
Tanrı'nın egemenliği toprağa tohum saçan adama benzer. Gece olur, uyur, gündüz olur, kalkar. Kendisi nasıl olduğunu bilmez ama tohum filizlenir, gelişir. Toprak kendiliğinden ürün verir. Önce filizi, sonra başağı, sonunda da başağı dolduran taneleri verir. Ürün olgunlaşınca adam hemen orağını salar. Çünkü ürünü biçme zamanı gelmiştir.
Hardal tanesi benzetmesi.
İsa sonra şöyle dedi.
Tanrı'nın egemenliğini neye benzetelim? Nasıl bir benzetmeyle anlatalım? Tanrı'nın egemenliği hardal tanesine benzer. Hardal, yeryüzünde toprağa ekilen tüm tohumların en küçüğü olmakla birlikte ekildikten sonra gelişir, tüm bahçe bitkilerinin boyunu aşar. Öylesine dal budak salar ki, gökte uçan kuşlar gölgesinde barınabilir.
İsa, Tanrı sözünü halka dinleyebildikleri ölçüde buna benzer birçok benzetmeyle anlatırdı. Benzetme kullanmadan onlara hiçbir şey anlatmazdı. Ama kendi öğrencileriyle yalnız kaldığında onlara her şeyi açıklardı.
İsa fırtınayı yatıştırıyor.
O gün akşam olunca öğrencilerine
Karşı yakaya geçelim.
dedi. Öğrenciler kalabalığı geride bırakarak İsa'yı içinde bulunduğu kayıkla götürdüler. Yanında başka kayıklar da vardı. Bu sırada büyük bir kasırga koptu. Dalgalar kayığa öyle saldırıyordu ki kayık neredeyse suyla dolmuştu. İsa kayığın kıç tarafında bir yastığa yaslanmış uyuyordu. Öğrenciler onu uyandırıp
Öğretmenimiz, batıyoruz. Hiç aldırmıyor musun?
dediler. İsa kalkıp rüzgarı azarladı, göle
Sus, sakin ol.
dedi. Rüzgar dindi, ortalık süt liman oldu. İsa öğrencilerine
Neden bu kadar korkaksınız? Hala imanınız yok mu?
dedi. Onlar ise büyük korku içinde birbirlerine
Bu adam kim ki rüzgar da göl de onun sözünü dinliyor?
dediler.